Dikkat et. Aman dikkat et. Feriha.
Bu ben değilim ki.
Hadi yukarı çıkalım.
Bu ben değilim ki. Bu ben değilim ki. Bu ben değilim ki.
Feriha. Feriha sakin ol. Feriha. Kendine gel. Feriha. Feriha kendine gel.
Bu ben değilim ki.
Feriha sakin ol. Hadi kalk hadi. Hadi. Hadi Feriha. Hadi bakalım.
Özür dilerim. Yani ben biraz hatırlıyorum olanları. Çok utandırdım seni. Ya ne olduğunu söylesene. Ne olur bir şey söyle.
Sen söyle.
Ben bilmiyorum. Anlamadım. Yani bir şey oldu ama. Niye öyle bakıyorsun? Bir şey söylesene. Konuş.
Neden yaptın Feriha? Hı?
Ne yaptım ya?
Yeter artık Feriha. Yeterince aptal yerine koydun zaten. Sen kimsin ya? Ha? Kimsin sen Feriha?
Hap.
Sonunda. Evet hap.
Ben onu bilmeden aldım. Benim başım ağrıyordu. O kızla karşılaştım. Başın mı ağrıyor dedi. Benim de migrenim var, ağrı kesicim var dedi. Ben onu ağrı kesici diye aldım.
Bana inanmıyor musun?
Yapma Feriha. Senin kadar akıllı bir kız daha inandırıcı bir senaryoda yazabilir. Belki adamın biri gazozuna ilaç da atmış olabilir. Hı? Çok klişe ya. Ama tutar. Bu yüzden mi içki içmiyordun Feriha? Kendini büyük eğlenceye hazırlamak için. Sen bağımlısın diye ailen bu yüzden mi seni bu kadar sıkıyor? Ama tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi oynadın. Şu gece hayatında bilmediğim, ezberlemediğim senaryo kalmadı diyordum. Ama sen benim ezberimi bozdun Feriha.
Atlatamadı herhalde hala.
Ay yapmayın, ne şoku ya. Emir bize ayak yapıyor bence. Hem o önceden biliyordur. Emir'den kaçar mı ya? Bence onlar takılıyorlardır.
Ne diyorsun sen kızım? Her şeyin bir sınırı var, tamam mı? Emir nerede, ne zaman, nasıl davranacağını çok iyi bilir.
Çok büyüttünüz ama bu işi. 2 gün takıldığı kız keş çıktı diye depresyona girecek değil herhalde.
Koray lan, çekti mi sen gecenin yıldızını?
<laughs> Yok, o belgesel çekti. Yani komedi filmi çekemedi.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten baydınız biliyorsunuz değil mi? Siz neyin şakasını yaptığınızın farkında mısınız? Uyuşturucu oğlum bu. Öyle kolay bir şey değil. Sizin de espri anlayışınız dünden bugüne kadar bayağı bir değişmiş Hande Hanım.
Komik değil mi lan bu? <laughs> Baksana. <laughs> Nasıl ama?
Aynı Feriha gibi oldun ya.
Aynı aynı.
Ne yapıyorsun lan sen hayvan herif?
Ne oluyor lan?
Ha?
Emir sakin ol.
Ne oluyor oğlum?
Ne yapıyorsun?
Emir, Emir, Emir saçmalama.
Bu kadar mı şerefsizsin lan?
Kimsin oğlum sen?
Al şunu al götür. Emir tamam abi.
Ayıp ayıp.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol abi tamam. Emir!
Şuna bak. Resmen dalga geçer gibi geldi karşımıza oturdu. Tabii. Tavana vurmuştur. Emir Bey de
Küçük hanımın Çiğne'nin onuru için savaş çıkardı.
ne romantik.
Kusura bakma Hande. Ama az önce gerçekten iğrençtiniz.
<laughs> Allah'ım ya. Herkes ne kadar hassas olmuş.
Kızın kendisi sizin kadar takmıyor.
Önce amfi olayı, sonra da hap. Biliyor musun? Ben bunları yaşasaydım, yani bu kadar rezil olsaydım, şu okulun önünden bile geçmezdim.
Ne yapsın kız? Rezil olduğu için bursunu mu yaksın?
Doğru ya. Ben Feriha'nın burslu olduğunu unutmuştum.